İş hayatında mutlu olabilmek için yöneticinizle iyi geçinmeniz gerekir. Ve yöneticinizle iyi olabilmek için de güvene dayalı bir ilişkiniz olmalı. Yaşamın genelindeki ikili ilişkilerinizde olduğu gibi iş hayatındaki ilişkilerinizde de güveni kazanmak çok zor, kaybetmekse çok kolaydır. Bu yüzden yöneticinizle olan ilişkinizde bazı şeylere dikkat etmelisiniz. Peki kimler kolaylıkla yöneticilerinin güvenini kaybederler? İşte size yöneticinizin güvenini kaybetmek için sık sık tekrarlamanız gereken davranışlara altı örnek. Söz verin, sonra hiç oralı olmayın. Evet, hiç konuşmamışsınız gibi yapın. Ya da yazılı olarak konunun hiçbir kaydı yokmuş gibi davranın. Profesyonel dünyada yöneticiniz halledeceğinizi söylediğiniz konuları halletmenizi, sizden beklenen sorumlulukları yerine getirmenizi bekler. Şirketinizdeki görev tanımınız ve gündelik hayatın akışı içinde ortaya çıkan görevleriniz sizin oradaki varlık sebebinizdir. Görevlerinizi yerine getirmemeniz, görev tanımınızı karşılamamanız, sorumluluklarınızdan uzak davranışlar içinde olmanız haliyle sizinle ilgili soru işaretleri yaratır. Süratle güven kaybetmek isterseniz yöneticinize bilgi vermeyin. Tabii ki ufak tefek her konuyu bildirmek durumunda değilsiniz. Zaten bildirip yöneticinizin zamanını da almamalısınız. Her şeyi ona götürmeyin. Ve fakat bilmesi gereken kritik konularda sözlü ya da yazılı şekilde hiçbir şeyi iletmeden sonra iş son noktaya geldiğinde sürpriz demeniz sıkıntı yaratacaktır. İsterseniz bir deneyin. Sürpriz faktörünü kullanın ve sürpriz derken de çok neşeli olun. Yöneticinizin tepkisini izlemek benzersiz bir deneyim olacaktır. Yöneticiniz sizden bir konuyu araştırmanızı, bazı bilgilere, bulgulara ulaşmanızı istesin, rica etsin. Siz de hiçbir şeyi incelemeden kendi kendinize bir şeyler uydurun. Forecast yaptım deyin. Tahminler yürütün. Bakalım sonuçları ne olacak? Görevi ve deneyimi ne olursa olsun istisnasız herkes hata yapar. Kaçınılmaz olarak siz de hatalar yapacaksınız. Yöneticiniz de aklı başında bir insansa bu gerçeği kabul edecektir. Problem hatalarınızı kabul etmediğiniz ve farklı sebeplere yansıttığınız durumda ortaya çıkar. Şöyle oldu, böyle oldu, öyle olmasa farklı olurdu falan Bırakın, mazeret üretmeyin. Aynı yanlışları tekrarlamamak için öğrenmelisiniz ve öğrenebilmek için de en başta hatanızı kabul etmelisiniz. Hata yaptığınızı fark ettiğinizde yaptığınız şeyin bilinçsizce bir hata mı yoksa bir tercih mi olduğuna dikkat edin. Evet, ne yöne hareket edeceğiniz belli olmasın. Başarıyla tamamlanan her işin bütün prestijini üstünüze almaya çalışın. Ya da süreç başarısızlıkla sonuçlanırsa, bir sıkıntı ortaya çıkarsa hiç umursamayın, hiç oralı olmayın. Hatta zamanında eğriyi doğruyu söylemediğiniz halde ben söylemiştim diye üste çıkın. Araba devrildikten sonra yol gösterin. Keyif sizin değil mi? Bu şekilde davranmanız eminim yöneticinizin çok hoşuna gidecektir. İyi yöneticiler kendileriyle ilgili eleştirilerinizi söylemenizi ister. Siz de söyleyin. Söylemenizde bir sakınca yok. Söyleyin ama arkasından değil, yüzüne söyleyin. Bunu birebir de yapın, kalabalık bir ortam içinde olmasın ve üsturuplu bir şekilde yapın. Düzgün bir üslupla anlatın. Sağlıklı bir şekilde aktarırsanız sizi dinleyecektir. Tersi durum, yani olumsuz görüşlerinizi yaymanız toksik bir etki yaratacaktır. Kötü senaryoda bunlar yöneticinizin kulağına giderse ilişkiniz onarılamaz bir hale gelebilir. Her yönetici gözü arkada kalmadan dönüp gidebileceği, güvenebileceği kişilerle çalışmak ister. Bir yönetici için en iyi çalışan, arkasını dönüp gidebildiği çalışandır. Verdiğiniz güven duygusuyla, yarattığınız iş sonuçlarıyla bunu sağlayabilirsiniz. Performansınız ışık hızıyla yükselmese de, ekipteki en yüksek performanslı kişi olmasanız da, en yıldız oyuncu olmasanız da, güvenilir bir çalışan olmanız sizi yöneticinizin gözünde vazgeçilmez hale getirebilir. Hep söylediğim gibi yöneticiler arkalarından gelen ekipleri için, çalışanları için birer deniz feneri konumunda. Siz de deniz feneri konumundaki kişiyle olan ilişkinize özen göstermelisiniz. Bir YouTube izleyicisiyseniz neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Burası Yetenek yüz bir, bu kanalın konusu insan. Çünkü en önemlisi insandır. Yeni videolarla yeniden görüşeceğiz. Hoşça kalın.